Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemizden ve dünyadan olabildiğince çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. Kazakistan'la ilgili 5. kez haber servis ediyoruz. Yeni gelişmeleri aktaracağız. Diğer 4 videoda bahsettiğimiz gelişmeleri aktarmayacağımızı da ifade edelim. Kazakistan'da bizlere de şu şekilde yorumlar gelmiş. Rüşvet, düşük maaş, her şey pahalı, kredi faizleri yüksek, maaşlar ortalama 100, 150, 200 dolar. Dimitri Mendeleyev tablosundaki bütün elementler neredeyse bu ülkede bulunuyor. Yani maden açısından zengin bir ülke. Dünyada toprak bütünlüğü olarak 9. ülkeden bahseden bir yorum gelmiş. Bilindiği gibi en büyük soru işareti Rusya'nın askeri müdahale teklif edip etmeyeceğiydi. Bu konuda Kremlin'den açıklamalar geldi. Kremlin'in Kazakistan'a olası yardımı ile ilgili sözcüden açıklamalar yapıldı. Umarım Kazak dostlarımız iç sorunlarını kendi başlarına çözebilirler. Dış müdahaleyi önlemek önemli açıklaması yapıldı. Kremlin sözcüsü Kazakistan makamlarının Rusya Federasyonu'ndan yardım talep etmediğini de söylüyor. Ki burada şöyle bir soru işareti var. Bilindiği gibi halk bu gösterileri Nazarbayev ve Tokayev'e karşı yapıyor. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı Tokayev ki aslında ülkeyi yöneten Nazarbayev bakalım nasıl bir adım atacak. Bazı ülkelerde devlet başkanları görevden gitmemek için örneğin Esad gibi Rusya'yı ülkeye davet etmişti. Bunu da hatırlatalım. Umarım bu tarz bir gelişme yaşanmaz. Resmi Kazakistan web sitelerine yurt dışından erişilemiyor. Kullanıcılar kablolu internetin kesildiğini bildiriyor cümlesi de kullanılmış. Hemen kontrol edelim. Akorda'nın resmi internet sitesine giriyoruz. Yani Kazakistan Cumhurbaşkanlığı'nın resmi internet sitesi Akorda'ya bakalım. Akorda'ya baktığımızda, tıkladığımızda sitenin gerçekten de yüklenmediğini görebilirsiniz. Kazak VPN'i kullanarak denemedim. Dolayısıyla o şekilde açılıyor mu bilmiyorum. Fakat yurt dışından erişimin kapandığı ifade ediliyor. Yine Kızılorda bölgesinde protestocular demiryolu ve otoyolu kapattı. Kazakistan içinde Tokayev ve Nazarbayev'in istifası ve meclisin feshedilmesi isteniyor. Daha sonrasında Almatı'dan yeni görüntüler de servis edildi. Almatı'da göstericiler hükümet binasını yakmış durumda. Ayrıca gösteri yapan şahıslar Almatı'da Mir 24 TV kanalını ele geçirdi. Ülke genelinde canlı yayın talep ediliyor. Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev'in parlamentoyu feshedip erken genel seçim alacağı da belirtiliyor. Bu kapsamda dediğimiz gibi halkın beklentisi Tokayev ve Nazarbayev'in istifa etmesi yönünde. Moskova'da da önemli bir bulvarda Kazakistan Diplomatik Misyonu binası yakınında güvenlik önlemlerinin arttırıldığı duyuruldu. Almatı'da iktidardaki Nur Sultan Partisi'nin binası ve Cumhurbaşkanı konutu da kullanılamaz hale gelmiş durumda. Görüldüğü gibi provokatif eylemler de artıyor. Bu kapsamda Rusya'nın işin başından beri saat başı açıklama yapması da dikkat çekici olsa gerek.
Bu kapsamda LiveView Map'teki haberleri de sizlere aktaralım. Daha çok Kazak medyasından haberleri aktarmaya çalışsak da internet kesildiği için bilgi akışı azaldı. Cumhurbaşkanı Tokayev, Kazakistan halkına yönelik başka bir açıklama yapacağına dair söylentiler olduğu ifade ediliyor. Dediğimiz gibi parlamentonun feshedilmesi bekleniyor. Ülkede internet kesintisi nedeniyle tüm resmi kaynaklar kapalı olduğu için bilgiler doğrulanamıyor. Agit'ten de açıklamalar geldi. Agit Başkanı Kazakistan'daki son gelişmeleri yakından takip ettiğini duyurdu. Şiddet mevcut sorunları çözmek için asla doğru bir yanıt değildir. Durumun tırmanmaması için açıklama yapıldı. 2 dakika Kazakistan'ın nasıl Türklükten uzaklaştığına ilişkin videoyu dinleyip diğer haberlerimize devam edelim.
O devrin idarecileri Türkçülük sadece yazıp çizmekle olmaz, haydi Türkistan'a gidiyoruz, hocalık yapacaksın dediklerinde 2 aylık kızımı Türkiye'de bırakarak Kazakistan'ın yolunu tuttum. Ama 2011 senesinde bir sempozyum vesilesiyle tekrar gittiğim Türkistan'ın girişinde artık bu mısraların olmadığını gördüğümde içim cız etti. Kıymetli dostlar, büyük insanlar çok sık dünyaya gelmezler. Bugün Mağcan Cumabay ve Atsız Bey de Türk tarihindeki yerlerini aldıkları gibi Yüce Türk milletinin gönlünde taht kurmuşlardır. Karşılıksız olarak sevdikleri, onun uğrunda yaşayıp öldükleri milletleri de onları karşılıksız olarak bağırlarına basmışlardır. Bu sempozyumun vesilesiyle ben de geçmişten bize Türk Birliği'nin temellerini atan iki önemli şahsiyetimiz hakkında size kısaca bilgi vermeye çalıştım. Zamanı da iyi kullanmak için biraz hızlı, az sürermiş gibi gittim. Kusura bakmayın.
Rusya Savunma Bakanlığı 2 adet modernize edilen Tupolev 160M stratejik nükleer uçağın bu yıl içinde Rus Hava ve Uzay Kuvvetlerine teslim edileceğini duyurdu. Rusya Savunma Bakanlığı tarafından yapılan yazılı açıklamada bu yıl içinde Rus Hava ve Uzay Kuvvetlerine teslim edilmesi planlanan Tupolev 160M stratejik füze uçaklarının yeni elektronik harp cihazları ve yeni silahlarla donatılacağı da not düşülmüş. Rus Hava ve Uzay Kuvvetleri Stratejik Havacılık Komutanı Sergey Kobylaş kendisi bu şekilde açıklamalarda bulunuyor. Diğer haberlerimize bakalım. Pakistan'a gidiyoruz. Pakistan'la Umman arasında askeri işbirliği görüşüldü. Umman Kraliyet Donanması Tuğamirali Saib bin Nasser el-Rahbi'nin Pakistan İslam Cumhuriyeti Deniz Filosu Komutanı Tuğamiral Hafiz Ahmet'i kabul ettiği ifade ediliyor. Görüşmede Umman Kraliyet Donanması'yla Pakistan Donanması arasında mevcut deniz işbirliği alanlarının gözden geçirildiği de ifade edilmiş. Hindistan'dan Taliban'a yönelik açıklamalar geldi. Hindistan, Taliban'ın narkotik ekimiyle mücadele etmediğini duyurdu.
Türkiye Cumhuriyeti Milli Savunma Bakanlığımız şu duyuruyu yapıyor. Dünyanın hiçbir ordusunda yüreği seninkinden daha temiz, daha sağlam bir askere rast gelinmemiştir şeklinde Suriye'den görüntüler görmektesiniz. 40 adet çocuk yatağı ve yorganı bu kapsamda Bahar Kalkanı bölgesinde Suriye vatandaşlarına verilmiş durumda. Suriye'de bunun dışında Sadaka Taşı Derneği'nin İdlib'de zorla yerinden edilen ailelerin ihtiyaçları doğrultusunda cami ve okul açılışlarına devam ettiği duyuruldu. Bununla ilgili 100 metrekare alana yapılan 200 kişi kapasiteli Mustafa Zehra Er Camisi'nin ibadete açıldığı duyuruldu. Yine Yunus Emre Enstitüsü devlete bağlı kuruluştan bahsediyoruz. Suriye'nin kuzeyindeki Azez ilçesinde üstün zekalı çocuklar için Türkçe kursu açtı. Fırat Kalkanı Harekatı bölgesinde 10.000 öğrenci arasından seçilen 35 öğrenci için Minik Laleler Türkçe okuma kursu düzenleniyor. Yaklaşık 2 hafta önce başlayan kursla 21'i kız çocuğu, 8 ila 11 yaşlarındaki üstün zekalı öğrenci Türkçe öğrenmeye başlamış durumda. Renkler, sayılar ve kendilerini tanıtma hakkında temel bilgiler ilk başta öğretiliyor. Bu haber de bu şekildeydi. Son bir haber, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Senegal İçişleri Bakanı'yla terörle mücadele ve ticari ilişkilerimiz başta olmak üzere ikili işbirliği konularını ele aldık açıklamasında bulundu.